Eskimi DSP nedir? Eskimi DSP, milyonlarca web sitesi ve mobil uygulama aracılığıyla 1 milyardan fazla tüketiciye ulaşmanıza ve aynı zamanda ilgi çekici özgün formatları kullanarak benzersiz ve yerel kitle profilleri oluşturmanıza ve hedeflemenize olanak tanıyan eksiksiz bir programatik platformdur. Eskimi DSP, reklam verenler için 5 benzersiz temel öğeye sahiptir. Öğeler şunlardır: Tek bir kontrol paneli aracılığıyla en yüksek erişim, benzersiz kitle verileri, ilgi çekici özgün formatlar, eşsiz bir coğrafi konum platformu, marka güvenliği ve dolandırıcılık tespiti. Dünya çapında 120'den fazla ülkede 1 milyardan fazla aktif tüketiciye ulaşabilirsiniz. Bir programlama platformu olan Eskimi, markaların DMP veya veri yönetimi platformu adı verilen geniş bir veri tabanı kullanarak benzersiz kitleler oluşturmasına, davranışlarını anlamasına ve içgörüler oluşturmasına olanak tanır. Reklam verenler ilgi alanlarına, satın alma amacına, konumuna, web sitelerine yapılan ziyaretlere, sosyoekonomik sınıfa, kullanılan cihazlara ve daha fazlasına göre kitle segmentleri oluşturmak için bu verileri kullanabilirler. Eskimi ayrıca gezginler, öğrenciler, göçmenler, anneler ve bunun gibi özel segmentler oluşturur. Eskimi, telekomlar için benzersiz bir pazarlama ve araştırma platformu oluşturdu. Bu, çoklu SIM kart kullanıcılarının, veri tüketim gruplarının, göçmen kullanıcılarının, yeni telekom ağı tüketicilerinin veya 3G, 4G tüketicilerinin ilgili kitlelerini belirlemeye ve hedeflemeye olanak tanır. Platform, telekomlara dijital pazarlama kampanyalarının etkisini tanımlama, hedefleme, elde etme ve ölçme olanağı tanır. Örneğin mobil operatörler yalnızca çevrim içi yapılan satın alma işlemlerini izlemekle kalmaz, aynı zamanda müşteriler gerçek mağazalardan SIM kart satın aldıklarında satışları çevrim dışı olarak da karşılaştırabilirler. Eskimi DSP ile reklamlarınızı coğrafi alan, şehir bölgesi, belirli bir bina veya harita üzerindeki herhangi bir şekil gibi işinizi yaptığınız yerle alakalı yerlerdeki kullanıcılara hedefleyebilirsiniz. Ve Eskimi DSP aracılığıyla reklamınızı gören ve işletmenizin gerçek yerini ziyaret eden kullanıcıların sayısını Footfall Tracking ile öğrenin. Eskimi, görsel, yerel, video, animasyonlu, etkileşimli ve veriye dayalı reklamlar dahil olmak üzere her tür görsel reklamı destekler. Programatikle yaratıcı olabilirsiniz. Eskimi, etkileşimi 10 kat arttıran çeşitli etkileşimli zengin medya formatları sunar ve sonuçta daha iyi ROI, büyüleyici animasyonlar ve hava durumu veya spor sonuçları gibi harici verilere dayalı dinamik reklamlar. Muhtemelen reklam sahtekarlığından kaybedilen yılda milyonlarca dolarlık hikayeler duymuşsunuzdur veya reklamınızın uygunsuz veya riskli içeriğin yanında görüneceğinden korkuyorsunuz. Eskimi bunu dahili dolandırıcılık tespit aracı ile çözdü. Ayrıca bunu yapmamıza yardımcı olan harika ortaklarımız var. Artık Eskimi programatik platformunun ne olduğunu biliyorsunuz. Bize ulaşın. business.eskimi.com adresinde Eskimi çalışmalarımızla ilgili daha fazla örnek görün veya ekibimizle iletişime geçin.